Selamlar, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki 12. sınıfa geçtim ve pilotaj bölümünü istiyorum. Bu süreci de doping hafızayla beraber yürütmeye karar verdim. Bugün doping hafızayla beraber çalışacağız. TYT Türkçe'den ses bilgisini çalışacağım. Hadi o zaman çalışalım.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ses bilgisi ünitesinde ünlülerin özellikleri başlığını görmeye çalışacağız. İlk kısmımız arkadaşlar büyük ünlü uyumu. İçin teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Şimdi konu anlatımını izledim. Doping hafızada ayrıca şöyle bir şey var. Bir konu anlatımını izledikten sonra o konuyla alakalı soruları sizin karşınıza çıkarıyor. Zaten bu çok mantıklıca bir şey çünkü bir konuyu izledikten sonra sorularını çözmek akılda kalması için en önemli yöntem. Hadi o zaman gelin sorularını çözelim.
Evet, soruları da çözdük. Peki bu soruları çözdük ve ne oldu? Bunlar yok mu oldu? Hayır, tabii ki bunlar akıllı değerlendirme paneline gidiyor. Peki akıllı değerlendirme paneline, hadi onu göstereyim. Bu akıllı değerlendirme paneli ise şöyle. Şimdi az önce ses bilgisinden soru çözdüm. Doping hafızanın içinde bir yapay zeka asistanımız var aslında. Tam olarak şurada gördüğünüz tatlı şey. O çözdüğüm soruları analiz ediyor ve hangi konuda, hangi derste ne kadar başarı oranım var bunu karşıma çıkarıyor. Dopi dediğimiz bu yapay zeka benim bu konuda eksiklerimi karşıma çıkardı. Mesela az önce çözdüğümüz testte yanlışımız çıkmadı. Ama burada gözüküyor ki TYT fizikte mesela soru başarı oranım 84'müş. Hatta dilerseniz hangi konuda yanlış yapmışım ona bakalım. Mesela burada fizik bilimine girişte yanlış yaptığımı söylüyor. Burada ise tekrar testleri var. O ünitede yanlış yapmış olduğum ve boş bıraktığım soruları benim için biriktiriyor. Ve istediğim zaman tabii ki çözebiliyorum bunları. Dilerseniz o zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak bizleri bu ana sayfa karşılıyor. Zaten burada görüyorsunuz profilim var. Bana da çok benziyor. Günlük çalışma performansımı burada görebiliyorum. Ve altta ise hedeflerim kısmı var. İstediğim üniversite ve bölümü oraya giriyorum ve netlerimin hedefe ne kadar yakın olduğumu gösteriyor aslında. Ve en sevdiğim özelliklerinden biri olan ders çalışma programı var. Burada tıkladığımız zaman bu ayın programı elimde. Yani gün gün ne yapacağım tek tek burada yazıyor. Peki bunu nasıl oluşturdum? İlk başta karşımda 3 tane seçenek vardı. İstersem hazır programı kullanabiliyordum. İstersem kendim program oluşturabiliyordum. Ya da bir denemeye girip aslında seviyemi belirleyen bir sınava tabi oluyordum. Ben o sınava girdim ve bana özel bir program oluşturdu aslında. Eksik konularım neredeyse onlara tek tek daha ağırlık verdiği bir program yaptı. Diyelim ki o hafta ders çalışamayacaksınız. Burada bulunan mavi butonla programı durdurabiliyorsunuz. Diyelim ki çalışmalara geri döndük. Buradan tam gaz devam edebiliyoruz. Ayrıca doping hafızayı tercih etme sebeplerimden biri de eksik olduğum konuları tek tek karşıma çıkarması. Burada ise dersler kısmı var. Mesela çoğumuzun zorlandığı ders olan matematiğe bir göz atalım. Doping hafıza bizlere burada tek bir seçenek sunmuyor. Diyelim ki matematiğe yeni başlıyoruz veya anlamakta zorluk çekiyoruz. O zaman buradan temel seviyeyi seçerek daha akılda kalıcı ve temel bir seviye anlatıma sahip olabiliyoruz. Gelin bir göz atalım.
Arkadaşlar, ben Oğuzhan Hoca. Matematiğin en temel konularından biri olan basamak kavramı konusunu birlikte işliyor olacağız. 6, 7, 8 bu 8'dir. Dolayısıyla sayının bulunduğu basamağın değerinden 70'tir.
Burada gördüğümüz gibi aslında doping hafıza bizlere eğlenceli bir anlatım sunuyor.
1000 ise onun 3. kuvveti şeklinde de yazılabilir.
Mesela burada konu anlatımını aniden durdurdu. O an bulunduğumuz konudan bir soru çözmemizi istedi bizden. Çözelim. 4'te 4. Hadi gelin bir de aynı konunun ileri seviye anlatımına bir bakalım.
Basamak kavramı konusundayız arkadaşlar. Şimdi bir tane 1000 gelmiş olacak. 1000 çarpı C çarpı D çarpı, çünkü 100.
Bu anlatımda ise aslında konuya biraz daha hakim ve ileri seviye bir anlatım mevcut. Ayrıca Doping Hafıza sadece testlerin ve konu anlatımlarının olduğu bir platformdan ibaret değil. Dilersek şuradaki deneme sınavları kısmından TYT, AYT, YDT gibi denemeler çözebiliyoruz. Veya dilersek soru bankası kısmından soru da çözebiliyoruz. Gelin şöyle az önce çalıştığımız ses bilgisinden biraz soru çözelim. Yukarıdan ses bilgisini seçiyorum. Şunu çözelim mesela. Dilersek soru çözerken kalem de kullanabiliyoruz. Mesela şuradan kırmızı rengi seçelim. Soruyu böyle de çözebiliriz. Cevap B seçeneği. Geldik en güzel kısımlardan birisine, İstatistik kısmına. Burada izlediğim video sürelerini ay ay gösteriyor veya çözdüğüm soru sayılarını doğru yanlış boş sayılar dahil olmak üzere gösteriyor. Çözdüğüm deneme sınavlarının sonuçları da burada mevcut. Burada hangi dersten, hangi konudan ne kadar test çözdüm, ne kadar video izledim onlar da mevcut. Burada bunları görmüşken aklıma geldi, pas geçmek olmaz. Mesela burada kodsuz uygulama geliştirme, psikolojik sağlamlık derslerinin videolarını da izlemişim. Peki ne bunlar? Gelin hemen anlatayım. Şimdi evet, Doping Hafıza bir ders çalışma platformu ama bununla da sınırlı değil. 21. Yüzyıl adlı bir ders kısmı da mevcut aslında. Burada ne var? Almanca A1 A2 seviye, zaman yönetimi, kariyer yönetimi, kodsuz uygulama geliştirme, yapay zekaya giriş, psikolojik sağlamlık, Python'a giriş gibi konular aslında dersler mevcut. Tercih etme sebeplerimden biri de bu aslında. Sadece bir ders çalışma platformu değil, kendinizi de geliştirebileceğiniz bir yer. Zaten akıllı değerlendirme panelinden bahsetmiştik. Konu konu nereden eksiğiniz var onları karşınıza çıkarıyor. Dopi çok tatlı. <laughs> Geldik Doping Hafıza'nın en güzel yanlarından birine daha. 1'e 1 uygulamalara. Doping Hafıza sadece bu ekrandan ibaret değil. Tamam Mehmet, sadece bundan ibaret değil. Ne peki? Gelin gelin. İlk olarak çözücü. Bu uygulamayla yapamadığınız soruları uzman öğretmenlere sorabiliyorsunuz. Mesela TYT fizikte bu soruyu yapamadım. Hadi o zaman bir hocaya soralım. Şimdi tek yapmamız gereken hocayı beklemek. Evet, çözümümüz geldi. Hadi o zaman bir izleyelim.
Şimdi burada ivme zaman grafiği hız anlamında.
Gelir. Bakın ilk bakın burada.
Ve evet, soruyu anladım. Bu sayede çözücüyle birlikte yapamadığım soruları anlayabiliyorum. Geldik bir diğer uygulamamıza. Şimdi anladım. Peki bu uygulama ne işe yarıyor? Hemen açıklayayım. Diyelim ki bir derste bir konuyu anlayamadınız. İşte tam bu noktada şimdi anladım uygulamasını açıyorsunuz ve uzman bir eğitmenle o konu hakkında görüşebiliyorsunuz. Diğer bu uygulamamız Koçum Yanımda. Bu uygulamaya doping hafızanın sisteminden erişebiliyorsunuz. Ama bahsettiğimiz diğer iki uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Koçum Yanımda uygulamasındaysa bir koçla eşleşiyorsunuz ve sınav sürecini beraber yönetiyorsunuz. Ben de sınav sürecimde koçumla görüşerek motive oluyorum. Evet, bugün sizlerle beraber doping hafızayı inceledik. Sizin de gördüğünüz gibi, bahsettiğim gibi doping hafızayla verimli şekilde çalışıyorum. Ve tabii ki sizlere de doping hafızayı öneriyorum. Doping hafıza hakkında merak ettiklerinizi aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.